Bir Aile Meselesi'nden herkese merhaba. Zeynep, sana da merhaba.
Merhaba Serdar.
Bu selamlaşmayla yaklaşık yüz haftadır ülkemizin her yanına çocuk büyütmeyle, kendimiz olmayla, güvenli ilişkiler kurmayla, mizahla, nezaketle ilgili bildiklerimizi paylaşmaya çalışıyoruz.
Şefkatli ve kılavuz ebeveynlikte de aslında bunu şimdi sizin ve çocuklarınız için sunmaya hazırız. Çünkü çocuk büyütme, çocuk yetiştirme aynı zamanda kendimizi de büyütme ve yetiştirme anlamına geliyor. Bu durum da gittikçe bizim için zorlaşıyor. Bu zorluğu biraz basitleştirmek, ebeveynliği daha kolay, daha sevgi dolu, daha rahat, daha esnek biçimde yapmanın yollarını beraber konuşmak istiyoruz.
Bu konuda bilgi çok arttı. İnsanlar bunun mükemmelen yapılabileceğine inandırıldı. Ticari bir hal aldı. Ama dediğin gibi gel bak, sen büyümeden bu iş olmaz. Önce seni büyütelim. Sen büyüdükçe, sen sakinleştikçe, kendinle barış imzaladıkça çocuğunu büyütmek de hem senin için hem onun için daha kolay olacak diyeceğiz, değil mi?
Evet. Yani çocuk büyütürken en çok ihtiyaç duyduğumuz şey aslında sezgilerimiz. Çünkü sezgilerimiz çocuğumuzun neye ihtiyacı olduğunda bize yol gösteriyor. Ama fazlaca bilgi bizi sezgilerimizden uzaklaştırıyor. Bu buluşmayla hem kendinizle tekrar bağ kurmak hem de çocuğunuzla kurduğunuz diyalogları bu bağ temelinde, çocuğunuzu bu bağ temelinde yetiştirmek biraz daha mümkün olacak.
Bu arada siz doğru anne babalığa maruz kalmamış olabilirsiniz. Doğru anne babalık görmemiş olabilirsiniz. Ama bizim burada anlatacağımız şey, bak bir çocuğun neye ihtiyaç duyduğunu senden iyi kimse bilemez. Bir çocuğun neyi istemediğini, nerede kendini iyi hissetmeyeceğini senden iyi kimse bilemez. Gel bunları bir öğrenelim. Kitapları, defterleri bir kenara koy. Kalbinin sesine bir kulak ver. Hem kendi kalbini hem çocuğunun kalbini dinlersen bu iş çok daha kolay, çok daha huzur içinde çözülür. Çocuk büyütmek bir zor hikayeden daha çok heyecan veren, mutluluk veren, huzurla hatırlayacağımız bir hikayeye döner.
Evet. Şefkatli ve kılavuz ebeveynlik eğitimiyle hem kendinizi güvende, rahat, korunmuş hissedeceksiniz. Aynı zamanda çocuğunuzla bağ kurmanın ve onun ihtiyaçlarını karşılamanın yollarını yine şefkatle öğreneceksiniz. Çünkü ebeveynlik kötü hissederek yapılamıyor.
Şefkatli ve kılavuz ebeveynliği yapabilmenin yollarını konuşacağımız bu buluşmaya hepinizi davet ediyoruz. Bir Aile Meselesi'nden herkese çokça sevgiler.